Sepet sepet tuğla aynı rengi topla. Renk tuğlamızı alıyoruz. Aynı tuğlayı alıp aynı renkteki oyuncağımızı bulup doğru sepete tuğlamızla beraber atıyoruz. Evet, bunu hızlı bir şekilde yaptıktan sonra öğretmenin gösterdiği diğer renk tuğlamızı alıyoruz. Diğer renk, aynı renk tuğlamızdaki oyuncağımızı alarak oyunumuza devam ediyoruz. Oyun tüm tuğlalarımız tamamlanasıya kadar böyle devam ettikten sonra öğretmen yine bir renk tuğla göstererek toplamalarını sağlıyor tüm oyuncakları yerlerine ve tuğlaları yerlerine.